Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu sizin de şu anda ekranda gördüğünüz gibi Adobe'un Creative Cloud uygulamalarında, yani bütün uygulamalarda yapmış olduğu bir indirim. İndirimin son günü de bugün 382,85 lira. 383 lira diyelim biz buna. Bugün aldığınız zaman 383 liraya KDV dahil uygulamaların tamamına erişim hakkınız oluyor. Öğrenciler için %65 artı %20 ek indirim, acele edin, son gün 27 Şubat diyor. Yalnızca ilk yıl için geçerlidir diyor. Sayfa burası. Videonun açıklama kısmında ayrıca paylaşacağım. Hemen tasarruf etmeye başlayın diye bir buton var. Yıllık plan aylık ödemeli olmasına dikkat edin. Burayı tıklıyoruz. Burası direkt seçili geldi. Devam butonuna basıyoruz. Şuradan hayır teşekkürler diyorum. E-posta adresi istiyor. Yazalım. Devam diyorum. Bu arada bakınız burada ne yazıyor? 382,85 lira KDV dahil aylık. Devam butonuna basıyorum. Kart bilgilerimi istiyor. Doğrulamaya devam edin butonuna basıyorum. Eğitim durumu doğrulaması istiyor. Şuradan okul adını seçiyorum. Benim okulum Sakarya Üniversitesi Adapazarı Meslek Yüksekokulu. O yüzden burayı seçiyorum. Branş kısmından bilgisayar bilimlerini seçiyorum. Mezuniyeti Haziran deyip yılı da 2025 diyorum. Hala mezun olamadım. İnşallah bu sene mezun olacağım. Kabul et ve abone ol butonuna basıyorum. Teşekkürler Sezgin. Siparişiniz başarıyla alındı. Creative Cloud tüm uygulamalar 100 GB kullanmaya başlayın diyor. Evet, tahsil edilecek tutar 382,85 lira. Tam olarak bu tutar hesabımdan kesildi şu anda. Bakayım. Aynen 382,85 lira. Artık bundan sonra uygulamalarımı kullanmaya başlayabilirim. Şurada bir şifremi oluştur var. Bir şifre oluşturmamız lazım ki uygulama açılırken uygulamaya girebilelim. Şurayı tıklayıp burada gelen sayfada şifremizi oluşturacağız. Hesabınızı tamamlayın. Merhaba Sezgin, bir uygulama indirelim diyor. Evet, buradan da uygulamalarımızı indirebiliriz. Benim zaten kullandığım iki tane uygulama var. Birisi Photoshop, birisi de Premiere. İkisi de benim bilgisayarımda yüklü. Gelen mail içeriği de bu şekilde. Şu kısımda gördüğünüz gibi bugün tarih ne? 27 Şubat. 26 Şubat 2026 tarihine kadar süremiz varmış. Yani her ay hesabımızdan otomatik olarak çekecek bu ücreti. Bu kadar. Artık bundan sonraki işlem uygulamaları indirip belirlemiş olduğumuz kullanıcı ve şifreyle, kullanıcı adı ne? Yazmış olduğumuz, en başta yazmış olduğumuz mail adresi, şifremiz ne? Videonun sonuna doğru oluşturmuş olduğumuz şifre. Bu iki bilgiyi kullanarak programlara erişim sağlayabilirsiniz. Video içeriğini böylece sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşçakalın.